Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Top oyunu. Birlikte başlayalım oynamaya. Şimdi biraz olur ki yüklendi. Şimdi oynayacağız. Eğer açılırsa tabii ki de. Açılsana be. Lütfen. Bekliyoruz. Şarkı oyununu kardeşim oynadı. Şimdi ise ben oynuyorum. Bu şarkılı galiba değil. Evet değil. Ya olmuyor mu? Nasıl oluyor? Şimdi olmuyor mu? Evet böyle gidiyordu. Tamam mı? Okay. Şimdi gidelim bari. Oh my god. Döndürebiliyoruz. Okeyiz. Arkadaşlar ne güzelmiş bu. Değil mi? Şimdi ya gitsene. Evet böyle. Ay ne? Yeni yüklendi bu arada bu. Yeni de oynayalım tabii ki de. <laughs> Yeni oynayalım. Hı hı. Sevdim ben bu oyunu. Siz de sevdiyseniz yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar ne güzel bu oyun. Yine oynayacağım. Sizlerle birlikte oynamak çok zevkli. Oo, arkadaşlar paralar. Oo, paralar geliyor. Yine kazandım. Tamam şimdi ise açalmalıyız. Şu bakayım. Hayır. Değilmiş. Ortadaki. Bakalım. Bu değilmiş. Arkadaşlar hangisi? Bir tane kaldı. Şimdi. Aa, topu buldum. Top buldum. Üzüldüm. Neyse önemli değil. Oo, 190 lira mı tuttu be? Haydi.
Yine kazandım. Ama çok da uzun yapmıyorlar ya. Şimdi reklam olacak galiba. Ya. Bunu ben seviyorum ya ama yüklemeyeceğim. Çünkü ben bir gün yüklemiştim. Çok da zevkli değildi. Ama siz eğer yorumlar açık olsa bana dersiniz ne oyunu yükleyeyim diye. O tam oldu arkadaşlar. Hayır ya, istemiyorum. Tamam, bir tane de oynayayım. Bay bay yapacağım size. Nasıl oyunlar yükleyeyim diye yazarsınız. Ya aşağıya düştüm. Evet. Okey o zaman. Tamam. Evet şimdi. Bye. Yine kazandım. Şimdi bay bay yapıyorum. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ne oyun, eğer yorumlar açık olursa ne oyun yükleyeyim diye yorumlara yazarsınız ve başka ne videolar gelsin diye yorumlara yazarsınız. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.